Tamam.
Yo.
Ben Valorant
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar, evet arkadaşlar üç kişiyiz arkadaşlar. otuz iki.
Otizmli grup.
Yanımda bebek var oğlum.
İyi tamam. Video kaydında sıkıntı yok.
Otizmli arkadaşlar.
Evet.
Karşılaşma bulundu.
Kaydımda şimdi ne yapacağım ya? YouTube'a at, TikTok'a at, her yere atarım.
Açacağım işte, hepsini açacağım. Hatta böyle yani, iyi vuruşlarımızın arkasına şarkı yükleyip öyle açacağım.
Ey, ey, ey. Ey, ey, ey.
La la la. Şeyi
Orada arkadan adamlar var.
Konuş artık.
Var, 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 var.
Hiçbir şey kaçmaz.
Bomboklat.
sen tavuğu mu açtın?
<laughs> Bomboklat ne oğlum?
Sanki. B'ye basıp oyna.
Arkadaşlar güzel güzel.
Bu isimler ne güzel, beğenirseniz.
Aynen babaanne yenen Furkan T R Furkan T R otuz bir Sütlü kahveci.
Kanka en güzel isim.
Sütlü kahveci.
Aa bomba bu oğlum bu şey değil mi lan? Ee, neydi Seç, Seç miydi lan bu? Hatırlamıyorum, bu neydi lan bu, unuttum ben bunun ismini.
Sen takımdaydın diyor oğlum zaten.
Ya sütlü kahveci de diyor. İlk maçımızdı galiba yanlış hatırlamıyorsam. İki ya da ilkti.
He.
Ne diyor?
Allah Allah.
B'ye basma.
Kanka bu bu gelmişti bize, hatırlıyor musun?
Bombokla.
Bu Jet Bombo.
Hangisi? Hatırlamıyorum ki ama.
<clears throat>
Reyna nasıl tanıdık oluyor oğlum? Sütlü kahveci diyor, Reyna tanıdık diyor. Senin beynin ölmüş bence.
Kardeşim kolumu ittiği için oynuyorum. O da. Allah çarpsın. Kardeşim konuş canım. Bebek ama. Mikrofonu elliyor oğlum.
Ay. Mikrofon.
Konuşmak için bir mikrofonu elliyor.
Mikrofonu yalamasın. <laughs>
<laughs> Yok ağzımda emzik var. Çok tatlı oğlum.
O, se- o sesi duymak istemiyorum.
Kedi gibi bir şey.
<laughs>
Gel hadi konuş.
Yalıyor.
Babaanne ye, senin yaş kaç?
Benim mi?
Ye.
Benimki sekiz.
Hayır ya.
Vay vay vay.
O, o şakayı yapma. O şakayı yapma.
Baş düşmanım Sage'i de getirmişler.
O şakayı yapma.
Yok.
Şaka yapıyorum. Baş düşman değiliz.
Bak.
Normal düşman.
Bak bu. Bak bana bak.
Dolduruyorum.
Bana bak.
Ha. O pastayı al bakayım tamam.
Bir de bu var bak.
Furkan.
Şerif silahı var mı?
Furkan pastaya oturup yemek mi? Bu oturup pasta yemek mi?
İkisi de.
Abo. Sağlam çıktı.
Bakın arkadaşlar. Telefona sokma şeyi buldum. Bug'ı.
Oy! Oy!
Onu, onu neden aldın lan?
Benim telefonu.
O
Çok iyi. iPhone. iPhone on beş lütfen bana ver.
zengin.
Dolduruyorum.
Öyle iyi oldu.
<laughs> iPhone on beş var.
Kesinlikle ücretsiz değil.
Bu bir reklam değildir.
O ücretsiz mi?
Paralı.
Gerçekten ücretsiz.
Paralı paralı. Şaka şaka.
Yok oğlum paralı mı?
Ama çok uğraşman gerekiyor.
Yok aga ben onu aldım.
Kim bilir nerede?
Beklemem lazım.
Ananı avradını. Ölüyor ha.
Tuzağımı buldular.
Maşallah maşallah.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Spike kim?
sekiz vurdum. Alın size zahmet.
Evet. Alacağız.
Etkisizleştirildi.
Aga bir
Bir düşman kaldı.
Habibi beni sal.
Şu an unutmayın, şu an videodayız.
Ya ananı ya.
Sanırım bu sonuncuydu.
Aşağı atlıyorum ben. Haydi eyvallah.
Oğlum yanımda kardeşim şimdi tükürüğüyle oynuyor.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Bak şimdi bak sesi diyeceğim. Konuşmuyorum.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de bunun götüne şu muz çubuğu atmayı unutmayın. Muz açılmış.
<laughs> Oğlum ya. Bebiş siktir git Allah aşkına, kasanın yanında ne işin var?
Sırlarını ortaya dökeceğiz. Bak buraya çok yakıştı.
Kasanın yanında bebek. Bebeğin yanında kasa.
Kamerayı atacağın yeri seveyim ben sen.
Aman ne de.
Hedef yerde.
Bloklamam yok mu?
Gökte ne var?
Bloklamam yok mu?
Ya bir dakika. Beni burada twerkliyorlar.
Dolduruyorum.
Yine ilk sırada ben olmalıyım. Hayır benim kilimi geçiyor.
Aga. Hayır geçeceğim. Hayır.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Sal aga sal. Agam nerede bu?
Karşıda pusuyor. Karşıda pusuyor, gitme.
Sal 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 sal.
Kanka sen kamerayla niye oynuyorsun?
Vurdum bir tanesi, çalma ha. Çalma sakın. Sakın çalanı sike.
Bela atıyor, bela atıyor, bela atıyor. İzleyin, izleyin, izleyin.
Yok oğlum biri çaldı.
Alamayacak, bence de alamayacak. Sence?
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya piç.
öldürüldü.
Spike B'de düştü.
Orada, orada. Karşıda, kutudan karşısında geliyor.
Niye tutuyorsun ki?
Tek tabanca.
Eğim çok iyi birader.
Elim yanıyor. Elim yanıyor.
Eğim çok iyi birader.
Ah kameram bozuldu. Ah bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Benim eğim çok iyi. Herkesten iyi. Ben şerif, şerifleri hükmediyorum.
Silah verebilecek var mı?
Bana biri ghost alsın ona.
Yok aga para yok. Var aslında.
Aga. Bak. İsa bana ghost al sana.
Tamam. Hadi ben veriyorum. Hadi. Hadi yap. Hadi.
Şu şuraya.
<laughs> Gel buraya.
Yüküm kalmadı. Yüküm kal... Bu buraya.
Oğlum Cypher tuzak atma kanka sen. Allah size tuzak atma.
Cypher ne yapıyorsun ama?
Ben şey biliyorum.
Baba ne çekil.
Kişi
B'de düşman görüldü.
B'de düşman görüldü.
Etkisizleştiriyor.
Ultim hazır.
kişi
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
kendinden iyidir bir şey. İyi bir şey.
altmış yemiş, onu da öldürürsünüz artık.
Bir şey bir şey.
Bir düşman kaldı.
Mermileri durduruyorum.
Kişi kendinden iyi bilir işi.
İki kere iki otuz iki otuz iki.
Ağlamayın, M V P'yim. Severim sizi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağlayın.
Aga Cypher onu da vuramazsam ben sana ne diyeyim ya?
Tek tabanca.
Ne yapıyor?
Kanka bizim eğim.
Oha chat ne diyor?
Teklifim hala geçerli Reyna. Benden istediğin kadar yaşam enerjisi alabilirsin. O bunu hak ediyor.
Oha chat ne diyor? Bak bak şimdi Cypher bir şey yapacağım. Olduğun yerde dur. Yok. O değil pardon.
Anlamazsın kardeşim.
Şey Clove. Hadi şey e, üstüme çıksana. Bak vardı ya.
Kazık çaktım,
He.
Yok yok.
Oğlum o jette oluyordu lan, jette oluyordu.
gitmiyorum.
Oğlum yatmaza gibi kafası var bunun, hala çıkıyorum.
Mermileri durduruyorum.
<laughs> Ulti almam lazım ama ultiyi bana salın, ultiyi bana salın.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Beni koruyun.
Adam yok.
Ultim hazır.
Beni koruyun.
Beni koruyun.
Beni koruyun.
Av başladı.
Yakala.
Sivaslı, Sivaslı Clove.
Düzelirsin, düzelirsin.
Spike'ı yerleştirdim.
Uşağım nerelisindir?
İyiyim. Sen nasılsın kardeş? Aga biz base'teyiz diye.
Vurdum.
Ananı.
Burada adam gördüm. Nereye gitti lan bu piç?
Ne bileyim ama. Aga. Reis'e öldür.
Birini indirdim. Ultim hazır.
Oğlum arka arka. Aga patlayacak ama.
Gittim mi sandınız?
Beni koruyun. Beni koruyun.
Bir düşman kaldı.
Seni koruyanın ama.
Oğlum ben, ben kullanmadım ki, elim çarptı.
Elin, elin dedi ki X'e basayım ben elini.
Sizin açma kapama tuşunuz yok. Ölmemeye dikkat edin.
Yok klavyenin sinirden klavyenin üstüne yattım.
<laughs>
Kaşı kaşı sırtım kaşı.
Aga M V P'yim ağlamayın. M V P'yim.
Bakın size büyü.
Benim profesör.
Kanka. <laughs> Sıkıştı sıkıştı. Bunu, bakın büyü yapıyorum.
Acımak yok.
Bakın bana büyü yapıyorum.
Büyü. <laughs> A. Çarpı.
Siper oluşturuyorum.
Ne görecekler?
C.
Geliyor, tut.
B. A, B, C.
Oğlum benim oyuncak aşağı düştü.
Dolduruyorum.
Aga çok kolay lan bunlar.
He neremesin aman Allah'ım.
Gerizekalı oyunu o zaman.
A'da düşman görüldü. A'da düşman
Oğlum!
Spike'ı yerleştirdim.
Hayır! Cypher. Anani avradini.
Bacını.
Dolduruyorum.
Yardım yardım Cypher.
Ne yana getir.
Amına
Ayakta kalan son oyuncu.
çakarım sana Viper. Viper Cypher.
Vallahi
Oğlum yüz yirmi vurdum, birine de doksan beş vurdum. Ö Ananı.
lan
Oyunu çekerdim. Oyunu çekerdim.
Oğlum.
Oya! Ban yedim.
Ben hileyim galiba.
Ban yedim.
Ben hileyim. <laughs> Ben yemedim ama.
Aga hile geldi lan buraya.
Oğlum.
Oğlum videodaydık.
<laughs>
Oğlum.
Kim
Oğlum ne güzel alıyordum ya M P P'yi. P P.
hile var mı aranızda?
Lan dur bir. Ne? Yok hilem yok benim.
Benim hilem yok aga.
Ben hilem yok.
Benim de yok benim de.
Aga videoda başımıza gelen olaya bak ya.
Benim kesin.
Şimdi video durdurup bunu atayım mı YouTube'a?
At at.
Hileci geldi. Maç. Aga bok gibi ya.
Kanka bir tane daha tak ya bence.
Dur tamam, ben bunu atayım. Daha sonra oynarız bir tane daha. Bekle bir dakika. Videomuzun sonuna geldik.
Tamam.
Bizden on like
Oğlum o neydi lan?
Onlar mı? Onlar
Benim be, ben kendimin hile olduğunu düşünmeye başladım.
sen kendini hile düşün.
Hadi bay bay.